Semra Esen kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugün sizlere çok zaruri bir konuyla geldim karşınıza. Aslında çok tercih etmediğim bir konuydu bu. Hani çeksem mi çekmesem mi kararsızdım. Ama sizin de bilginiz olsun diye bu videoyu çekmeye karar verdim. Bir de çok fazla soru geldi bu konuyla ilgili. O yüzden bugünkü konumuz menekşeleri ilaçlama, hastalıklardan koruma, işte hasta olursa ne yapmamız gerekiyor, hangi ilacı kullanmamız gerekiyor vesaire. Bu tür konulara değineceğim. Bu arada menekşelerimiz de bir yandan tomurcuk atıyor. Bakın tomurcuklarımız, özel türlerimiz. Bunların hepsini ben komple hepsini yapraktan yetiştirdim. Ve teker teker açmaya başladılar. Gördüğünüz gibi harika renklerle cümbüşümüz başladı. Bakalım nasip kısmet bahara gümbür gümbür geliyoruz. Yer darlığından biraz sıkış tıkış oldu saksılarımız ama şöyle üst katlar, alt katlar her yer dolu gördüğünüz gibi. Bakalım hayırlısı ne olacak. Şimdi bugünkü konumuzda geçelim. Ona değineceğim. İlaçlama konusu mevsim değişikliğinde şimdi tam mantarın çok yoğunlukta olduğu dönemdeyiz. Yani kış dönemine giriyoruz. Mevsim geçişlerinde mantar ilacını ve her ay abameçtinli mite ilacını sıkmak gerektiğini bütün koleksiyonerler söylüyordu ve ben bugüne kadar hani çok üstünde durmuyordum ama böyle büyük bir koleksiyon yapınca maalesef ister istemez insan tedirgin oluyor ve riske girmemek adına ister istemez koruma ilaçlaması yapıyor. Ben ke, ta geçen sene yani bu koleksiyonu edinmeye başladığımda, yaprak toplamaya başladığımda ilkbaharda ilaçlarımı temin etmiştim. Elimde birkaç çeşit ilaç var. Ama menekşede en çok rastlanılan, en çok rastlanılan hastalık genelde mantar ve mite oluyor. Yani benim gözlemlediğim kadarıyla unlu bit biraz daha böyle dışarıdan gelen bitkiyle bulaştığı için genelde hani temiz, steril ve böyle hani dışarıdan içeri bitki sokmamakla daha koruma sağlanabiliyor. O yüzden ben bugün size mantar ve mite ile ilgili bilgi vereceğim. Şöyle bir toz bir mantar ilacım var benim. Gördüğünüz gibi eldivenle dokunuyorum. Bunlar zirai ilaç, tarım ilacı. Arkadaşlar bunlar tarım ilacı. Bunu da özellikle belirtiyorum. Bakın eldivenle dokunuyorum.
Bunlar tarım ilacı. Üstünde de yazıyor zaten. Kesinlikle maskesiz, eldivensiz kullanmayın. Evinizin içinde kullanmanızı zaten çok o kadar önermiyorlar. Ayrı bir odanız yoksa eğer. Eğer üç beş tane menekşeniz varsa, hastalandılarsa, hani ilaçtan ziyade menekşeleri çöpe atıp yeniden edinmek daha mantıklı olduğu söyleniyor. Sağlığınızı düşünüyorsanız zaten tarım ilacını kesinlikle önermiyorum. Benim gibi böyle koleksiyon yapanlar, böyle büyük çaplı iş yapanlar için bunlar zaruri olduğu için ben şimdi sadece ilaç kullanmayı size tavsiye etmeyerekten sadece bilgimi anlatacağım. Şu mantar ilacı zaten epey bir sağlığa zararlı. Ama ben maskeyle, eldivenle koruma amaçlı mevsim geçişlerinde sadece işte yaza girdiğimizde ve kışa girdiğimizde sulama suyuyla vermek için aldım. Öyle her ay falan vermiyorum. Birçok insan her ay veriyormuş. Ben her ay vermiyorum. Sadece kışa girdiğimiz dönemde yeni verdim. Zaten geçen yaza girdiğimizde bu kadar büyük bir çapta koleksiyonum yoktu. Bir de işte yaza girince veririm diye düşünüyorum. Öyle bir planım var yani. Mantar ilacımız bu şekilde toz. İsim vermeyeceğim bu arada. Özelden falan yazan olursa özelden isim verebilirim ama videoda bu ilaçların isimlerini vermeyeceğim. Sadece içeriklerini söyleyeceğim. Bu toz bir mantar ilacı. Bunu ben ne yaptım? bir litre suya bir silme çay kaşığı koyup sulama suyuyla suladım menekşeleri. Sonrasında şimdi miteye geçelim. Mitenin de şöyle bir yerlere fotoğrafını koyup da anlatayım size. Mite çok rastlanılan, genelde menekşe bakıcılarının yaka silktiği bir hastalık. Ve genelde hani biraz uğraşmak gerekiyor kurtulmak için bir kere yakalandığın zaman. Ben bunu her ay yapmaya karar verdim. Yani ilk yaptım, gayet de güzel menekşeler sevdi. Her ay yapmayı düşünüyorum. Yine eldivenimizi giydik, maskemizi taktım ve yaptım. Bunun şimdi markası da önemli değil. Tarım ilacı herhangi bir zirai bayiden, ziraat bayisinden alabilirsiniz. En önemli şey şurada yazan kısım, bakın. Grubu altı. Bu, bu soruyu çok alıyorum ben. İşte bana ilaç atıyorlar, bu olur mu? Bakın içeriğine bakın. Elinizdeki ilacın içeriğine bakın ya da alacağınız ilacın içeriğine bakın. Şurada ne yazıyor? Grubu altı. Bu çok önemli. Bakın markası önemli değil ilacın. Grubu altı İnsektisit, akaristik, böcek ve kırmızı örümcek ilacı. Kırmızı örümcek zaten mite denilen şey kırmızı örümcek. Şurada da abemectin, yani içinde abemectin olması gerekiyor. Yani bu içeriği taşıyan herhangi bir marka olur. İlla ki şu markayı alın demiyorum. Marka tavsiye etmiyorum. Gördüğünüz gibi içerik böyle olması gerekiyor. Bu içerik varsa hangi marka olursa olsun fark etmez. İlla ki de kullanacağım diyorsanız. Koruma için bunu yine ayda bir, bir litre suya bir cc koyuyorsunuz. Sonrasında fıs fısla yapraklara sıkıyorsunuz. Dediğim gibi ilaçların ikisini de yaptıktan sonra kapalı bir alanda, yani kapalı alan dediğim ayrı bir odada kapıyı pencereyi kapatıyorsunuz. Ertesi sabah havalandırıyorsunuz bol bol. İçeride hayvan, işte canlı, herhangi bir şey, bir işte herhangi bir insan vesaire olmayacak. Ona da çok dikkat edin. Bol bol havalandırın bu ilaçları yaptıktan sonra ertesi gün, ertesi gün diyorum bakın. Bir de bu ilaçlar serada yapılmıyor. Yani serada dediğim mesela kapalı bir kutuda menekşeleriniz varsa onlara ilaç sıktığınız zaman kapağını kapatmayın sakın. Öyle bir şey olmuyor. Onu da belirteyim. Yani benim duyumum öyle. Bayağı bir araştırarak yaptım ben. İlaçlamasını da yaptım. Yaptıktan sonra size bilgisini veriyorum. Ve böyle sağlıklı olması için elimizden geleni yapıyoruz. Unlu bit için sadece görüldüğünde mücadele edilmesi gerektiğini şu anda düşünüyorum. Hani öyle bir unlu bit için düzenli bir herhangi bir yaptığım bir şey yok. Dışarıdan herhangi bir yabancı bir bitki girmediği sürece unlu bit umarım başımıza gelmez diye düşünüyorum. Bu konuyla ilgili çok soru soran oldu. Mağdur olan menekşe sever arkadaşlarımız var, takipçilerim var. Çok fazla soruyorlar ve ben de özellikle onlar için çekiyorum bu videoyu. Merak ettiğiniz bir şey varsa bu konuyla ilgili bu videonun altındaki yorumlarda da bana sorabilirsiniz. Aklıma gelenler ve söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi ilaçların markasını özelden sorabilirsiniz. Özelden isimlerini verebilirim ama videoda vermeyeceğim. Zaten genel bilgilerini anlattım. Şöyle menekşelerimizi de göstereyim size. Hazır elimdeymişken. Şöyle Picasso yapraklı menekşelerimiz.
Tomurcuklu menekşelerimiz. Gördüğünüz gibi gayet güzel, maşallah. Bir maşallah alırız bu arada. <laughs> Gayet güzel. Yolumuza devam ediyoruz. Sorusu olan arkadaşlar bu konuyla ilgili videonun altında sorusunu sorabilir. Bakın yapraklardaki mantar ilacı lekesini de görüyorsunuz zaten. Ben bunları on beş yirmi gün önce mantar ilacıyla ilaçladım. Ve bir de yaza girince ilaçlamayı düşünüyorum. Hani şimdi dışarıdan aldığınız çiçeklerde bazılarında işte yapraklarında böyle leke leke beyazlar görüyorsunuz ya. Bakın bu mantar ilacı lekesi. Bundan emin olabilirsiniz. Mantar ilacının lekesi bu. Hani bu hastalık mı acaba diye düşünmeyin. Mantar ilacından kaynaklanıyor. Seralarda bunu çok yapıyorlar. Çünkü devasa bütçe ayırıp da basit bir hastalığa kurban etme gibi bir lüksleri yok. O yüzden dediğim gibi küçük çaplı hobiciyseniz, işte üç beş saksı çiçeğiniz varsa ilaç kullanmanızı tavsiye etmem. Ama benim gibi böyle büyük çaplı bir işe giriştiyseniz koruma amaçlı dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Miktarını da anlattım zaten. Mantar ilacını koruma amaçlı anlattım. Mevsim değişikliklerinde veriyorsunuz. bir litre suya bir silme çay kaşığı sulama suyuyla veriyorsunuz. Mite ilacını da ayda bir koruma amaçlı anlatıyorum. Koruma amaçlı. Mite ilacını da dediğim gibi ayda bir bir litre suya bir cc koyup fıs fıs yapıyorsunuz. Ve eldiven maske takıyorsunuz. Ertesi gün kullanmadığınız bir odada yapıyorsunuz bu ilaçlamayı ve ertesi gün mutlaka havalandırmasını güzel bir şekilde yapıyorsunuz o odanın. Hastalık oluştuktan sonraki süreci soran olursa yorumlarda anlatırım. Yani ne yapılması gerektiğiyle ilgili. Ben sadece koruma amaçlı olmasını anlattım. Çünkü onun da ayrıyeten bir cetveli var. Yani periyodu var ilaçlamayla ilgili. Onu burada videoda anlatsam da çok aydınlatıcı olmaz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ailenize ve size sağlık diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.